Merhabalar, Hatice Cinci Mutfakta kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ipeksi bir keki ile ağızları tatlandıracak aromalı muhallebisi ile mevsimine göre üzerindeki meyveleri değiştirebileceğiniz gelin tatlısı yapacağız. O kadar lezzetli ve güzel ki hadi gelin bu lezzetli kekimizi hep beraber yapmaya başlayalım. Öncelikle oda sıcaklığında beklettiğimiz kekin malzemelerini tezgaha alarak kekimizi yaparak işimize başlıyoruz. dört adet yumurtayı bir karıştırma kabına ekliyor ve üzerine bir su bardağı şekerimizi ekleyip köpürene kadar iyice çırpıyoruz. Tatlımızın kekinin daha kabarık ve lezzetli olması için bu yumurta ve şeker kısmını mutlaka en az beş dakika çırpılması gerekiyor. Evet, bu şekilde köpürene kadar çırptıktan sonra e, bu kekimizde ne süt ne de yağ kullanıyoruz. Sadece bir su çay bardağından bir parmak eksik ılık su, bir buçuk su bardağı dolu dolu un kullanıyoruz. Ve kabartma tozu, vanilya, bu kadar. Dediğim gibi bu kekimizde ne yağ ne de süt kullanmıyoruz. Sadece bir çay bardağı kadar ılık su. Evet, kabartma tozu ve vanilyamızı da son olarak ekleyerek kekimizi hazırlıyoruz. Ve dökeceğimiz bir borcamı ayarlayarak fırına göndereceğiz. Ben tepsimizi yağlamıyorum. Zaten e, sütlü şerbet dökeceğimiz için o zaten yapışmayacaktır. Kendisi gelecektir. Evet, borcamımıza ya da siz istiyorsanız tepsinize güzelce e, karışımımızı döküp fırında yüz seksen derecede kızarıp kabarana kadar pişiriyoruz. Evet, kekimizi fırına göndererek içinin muhallebisini hazırlamaya başlıyoruz. Muhallebimiz için bir tencereye bir litre sütü ekliyoruz. Evet, burada tencerem biraz küçük oldu. Biraz sonra değiştirmeye karar vereceğim zaten. İçine üç yemek kaşığı nişasta, iki buçuk yemek kaşığı da unumuzu ekliyor ve bir su bardağı da şekerimizi ekleyerek önce topaklanmaması için iyice karıştırıyoruz. Ve aygaza pişmeye öyle gönderiyoruz. Pişerken de kesinlikle karıştırma işlemini bırakmıyoruz. Evet, muhallebimiz pişti. Onu da soğumaya bıraktık bir kenara. Kekimizi de fırından aldık ve kekimizin sosu için iki buçuk su bardağı sütün içerisine bir çay bardağından birazcık az şekerimizi dökerek karıştırıyoruz. Çok şekerli sevmeyenler bu aşamada şeker kullanmayabilir. Çünkü muhallebimizde de var ve kekimizde de var. Ama ben birazcık tatlı olsun diye buna da şeker ekledim. Ve sütün tamamını kekin üzerine hepsini döküyoruz.
Bu şekilde ıslanması için en az on on beş dakika sütün çekmesini bekliyoruz. Dibinde kalan şekerleri de bu şekilde, e, kekin üzerine aktarmaya çalışıyorum. Evet, bütün hepsini döküp bekliyoruz çekmesi için. Dinlenen muhallebimizin içerisine bir paket krem şanti ve bir paket vanilyayı ekleyerek en az on dakika güzelce çırpıyoruz mikser yardımı ile. Muhallebinize krem şanti ekleyeceğiniz zaman mutlaka muhallebinin iyice dinlenip soğuması gerekiyor. Ee, çok kaynar bir muhallebinin içerisine krem şanti, e, eklediğimiz zaman o krem şanti, e, zaten soğukken aktifleştiği için, e, sıcak muhallebi de kendini gösteremeyecek ve bulamaç gibi olacaktır. Lezzetini de, e, tam anlamıyla alamayız. Evet, hazırladığımız muhallebimizi güzelce çırptıktan sonra görüyorsunuz çok akışkan ve, e, pürüzsüz bir hal aldı. E, kekimizin üzerine dökerek, e, kekimizi tamamen kaplıyoruz. Son aşama olarak da en üstüne bolca Hindistan cevizi öğütülmüş bu şekilde bütün her yerini kaplayacak şekilde bol bol döküyoruz. Ve bu şekilde dolaba soğuması için gönderiyoruz. Bir gece önceden yaparsanız daha lezzetli olacaktır. Ama beş altı saatte soğuması ve dinlenmesi için yeterli gelecektir. Süsleme için de istediğiniz herhangi bir meyve olabilir. Ben şu an sezonda nar olduğu için nar kullanmak istedim. Eğer bahar aylarındaysanız ya da yaz aylarındaysanız çilek, vişne, ahududu, böğürtlen, her türlü meyveyle bu süslemeleri yapabilirsiniz. E, muz hiç fark etmez. E, dediğim gibi damak lezzetinize kalmış bu işlemler. E, çok güzel, çok lezzetli bir e, tatlıydı. Yaz aylarında da çok güzel gideceğini düşünüyorum bu soğuk tatlının. E, kekinin o ipeksi yumuşaklığı, içinde süt ve yağ kullanmadığımız için sünger gibi çok lezzetli harika bir keki oluyor. E, mutlaka deneyin. E, özellikle muhallebisine kattığımız krem şanti de çok güzel bir aroma veriyor. Deneyecek olanların şimdiden ellerinize sağlık. Sayfamda birçok e, tarif var. Birbirinden lezzetli ve tam tutan tariflerime mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Allah'a emanet olun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.